Evet, Kulüp Vuruş yetmiş iki Batman maçını geride bıraktık. altı birlik farklı bir skorla maçı kazandınız. Maç hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Siz röportaja niye iki kişi geldiniz? Üçüncü nerede? Hasan'la Mustafa gelmiş. Niyazi nerede?
Öncelikle iyi akşamlar. Güzel maç oldu. Ee, takımı yeni devraldık. Takım zaten inanılmaz bir takımdı. Biraz eklemeler yaptık. İşte askere giden arkadaşlarımız falan var. Güzel maç oldu. Daha iyi maçlar çıkaracağız. Takviyeler gelecek. Amaç zaten bir üst lige çıkmak. Hep tanıdığım arkadaşlar vardı. Bugün de güzel oynadık. Rakibin de ayağına sağlık. Herkese başarılar.
Hüsam'ı da bekliyoruz.
Aynen, kesinlikle.
Her röportajımda söyleyeceğim bunu.
Herkesi bekliyoruz. Hayırlı akşamlar.
Devam et sen, devam et.
Ee, sen, sen konuş.
Benim çok diyecek bir şeyim yok ya. Takımı devrettik diyelim artık. Hüseyin abiyle birlikte çıktık bu yola. <clears throat> Şu an farklı bir kadro kuruldu. Yine eski oyuncularımız da mevcut. Ee, burada şampiyon olup artık playoff'larda takımın gücünü göstereceğiz. Ee, adamlarla dolu bir takım oldu. Hayırlısıyla emeklerimizin karşılığını alacağız. Benim son maçımdı. Bir altı ay kadar ara veriyoruz artık. Bundan sonrasında takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Öncelikle yaklaşık yedi aydır falan sakattım. yedi ay, belki yedi ayda geçmiş olabilir. yedi ay sonra ikinci maçım olması lazım. Bayağı bir kilo almışım. Takım da bayağı bir iyiydi ama açıklarımızı kapattık. Umarım burada şampiyon olacağız demeyeceğim. Umarım dememe de gerek yok çünkü şampiyon olacağımız belli. Üst ligdeki de birçok takımda yeneceğimize eminim. Bugüne kadar hep Premier Lig'de oynadım. Hep birinci, ikinci şampiyon oldum. Bu sefer de La Liga'dan başladım. Ronaldo'nun da yaptığı gibi İtalya Ligi'ne gidip oraya kafa tuttu. Ben de <laughs> aynen öyle.
Alttan gelip yukarıdakileri indireceğiz. <laughs>
Aynen öyle. Premier Lig'e de çıkacağız, oradaki birçok takımı da, bu takımın kalitesi yüksek. Oradaki birçok takımda yeneceğine eminim. Tüm takımlara başarılar dilerim.
Ayağınıza sağlık.